Evet sevgili takipçilerim, sevgili Almanya Yolu meraklıları ve adayları. Bu videomuzda sizlere Almanya Büyükelçiliği'nin sayfasında yer alan tercümanlar listesi hakkında bilgi vereceğiz. Tabii ki hepimiz bu son zamanlarda tercümanlar listesinin ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş olduk. Açıkçası ben size öncelikle bu listenin nasıl oluştuğunu bir anlatayım. Ondan sonra da bu tercüme listesinin neden kaldırıldığını az çok onlara da değineceğiz. Tabii ki bunlar hep önemli süreçler ve sizlerin özellikle Almanya'ya gitmek isteyenlerin sürecinde de çok önemli bir rol oynuyor bu liste. Bunu da vurgulayacağız tekrar. Alman elçiliğinin bu listesi inanın yaklaşık 30 yıldır belki de daha fazla bir zamandır var olan bir liste aslında. Çünkü sayfada adı geçen arkadaşlar 30 yıldır bu listede olduğunu söylüyor. Özellikle orada bazı hocalarımız var, büyüklerimiz var, üstadlarımız var diyelim. Ve beni de aşağı yukarı 15 yıl önce mi ne eklemişler? Benim haberim bile yoktu açıkçası listeye eklendiğimde. Listeye eklenen kişiler aslında rüştünü ispat etmiş olan kişilerdir. Özellikle Almanca ve Türkçe dil çifti kapsamında tercüme denildiği zaman bu kişiler bir şekilde hep öne çıkmıştır. Ki ben de uzun süre birçok kurumun tercümanlığını yaptım. Hem yazılı hem sözlü, simultan tercümanlıkta yaptım. O yüzden de elçilik zaten bizi de bu sayede eklemiş. Biz bunu bilmiyorduk bile. Ve ilk 2013 yıllarında falan ben de fark ettim. O zaman çünkü ilk böyle denklik işlemleri için tercüme yaptırmaya gelen doktorlar vardı. O yılları ilk ben de listede olduğumu fark ettim. Ve yıllardır böyle devam etti. Tabii ki 2020'de ve 2020 yılı öncesi süreçte de Almanya'ya göç biraz hızlanmaya başladığında bu listenin önemi biraz daha öne çıkmış oldu. Tabii ki bu bizim menfaatimize de oldu bir yerde listede olan tercümanlar olarak ve 2021'de miydi neydi zannedersem bu liste bir kere bir kaldırıldı. Hatırlayanlar bilir. Kaldırıldı ve biz tabii ki listede olan tercümanlar buna anlam veremedik ve toplantı talep ettik ilgili kurumlarla. Burada kurumların isimlerini vermek istemiyorum ama bu listeyi oraya neticede yerleştiren veya yerleşmesine ön ayak olan kurum yetkilileri ki biliyorlar bunlar bu listenin önemini de. Biz 2021 yılında itiraz ettik, gerekçelerimizi sunduk, argümanlarımızı sunduk ve bu liste tekrar güncellenip Alman Elçiliği'nin sayfasında yayınlanmaya başladı. O zaman da benzeri bir sorun yaşamıştık. Hatırlayanlar bilir. Sorunlar da aslında şu, neden kaldırıldığına da gelmek istiyorum. Tabii ki bu noktada açıkçası biliyorsunuz Türkiye'de hep var olan bir şeydir. Kıskançlık, çekememezlik vesaire. Ya şimdi biz kendimiz zamanında istemeyerek bu listeye alınmışız. Neden? Çünkü rüştümüzü ispat etmişiz. Ki Türkiye'de maalesef tercümanlarla ilgili bir otorite yok. Bir üst birlik, çatı birliği yok. Olmadığı için adamlar da zaten Alman Elçiliği de sayfasında bunu belirtmiş, vurgulamış. Hal böyle olduğu için demiş, ben artık böyle bir yere de atıf yapmak istemiyorum ve tamamen kendi ülkelerinde var olan sisteme atıf yapmışlar. Ve burada da vurgulanan konu Justizdolmetscher, yani Almanya'daki adli bilirkişi tercümanlar listesine yönlendirmişler. Buradaki listede yer alan tercümanları ancak denklik kurumlarında kabul ediyoruz diye yazmışlar. Tamam, biz zaten Almanya'da da bu tür tercümanlarla çalışıyoruz. Sıkıntı değil ama tabii ki fiyatlar çok fazla. O yüzden hani nedir? Almanya'ya gitmek isteyenler denklik sürecini veya Almanya'ya gidiş sürecini olabildiğince uygun hale getirmek için biz yıllardır zaten projelerin de içindeyiz. Şimdi tercümanlık listesi kaldırıldığı için ne oluyor? Maliyetler otomatikmen artacak. Niye? Çünkü Almanya'da çalışan adam sayfasını 5 euroya 10 euroya yapmayacak ki. Daha fazla fiyatlara yapacak. Çünkü Almanya'da her şey kayıtlı yapılıyor bir de. Buradaki gibi kayıt dışı yapan da yok ki hatırlayanlar bilir. Listede bazı kişiler şahıslardı, yani şirket bile değildiler. O listeye girmek için birçok şeyleri yapmışlar, etmişler. Listeye bir şekilde alınmışlar. Tabii ki bunların dışında bu listeye illa girelim, illa bizi de ekleyin diye zorlayan birçok kişi olduğu için Alman kurumları da artık demiş ki ya yeter bu kadar sıkıntı, biz hepsini kaldırıyoruz diye bu sıkıntılara girmek istemedikleri için komple listeyi kaldırdılar. Çözüm Almanlar açısından pragmatik ve kısa bir çözüm oldu ve bunun sonuçlarına da maalesef hepimiz şimdilik katlanmak zorundayız. Fakat biz yine Berliner Tercüme olarak çözümü şu şekilde size sunabiliyoruz. Bizi zaten yıllardır en çok denklik dosyaları yapan şirketlerden biri biz olduğumuz için Almanya'daki kurumlar bizi tanıyor artık. Birçoğundan zaten referans yazısı da geldi. Bazı hemşire arkadaşlarımız gruplarında da paylaşmış. Muhtemelen görenler olmuştur. Kurumdan doğrudan tavsiye olarak ya Türkiye'de yaptırmak istiyorsanız Berliner Tercüme ve Danışmanlık Kuruluşu'na gönderin. Onların tercümelerini halen kabul ediyoruz diye yazılar var. Bu referans yazıları Telegram gruplarında mı ne paylaşıyorlar galiba. Orada görebilirsiniz de. İsteyenlere biz de gönderebiliriz. Yani bu da nedir? Alman kurumları bizim yaptığımız tercümeleri kabul ediyor. Çünkü biz gerçekten yıllardır tecrübeli bir şekilde büyük geniş bir kadroyla çalışıyoruz. Halen daha çalışıyoruz. Ancak hani tereddüt yaşayanlar olursa ya acaba benim tercümemi kabul etmezlerse ne olur falan. Hiç dert etmeyin. Bizim Almanya'da da zaten bir irtibat büromuz var ve orada kayıtlı Justizdolmetscher'ımız da var ve yakında ben de Justizdolmetscher listesine kabul edileceğim. En azından bu şu süreci atlatmak için sizler için böyle bir çözüm bulduk. Yani Almanya'ya gitmek istiyorsunuz ve tercüme yaptırmak istiyorsunuz, tereddüt yaşıyorsunuz. O zaman Berliner Tercüme'ye gelebilirsiniz. Bizim tercümelerimiz halen kabul ediliyor. Justizdolmetscher kaydı olan tercümanımız da var bünyemizde. O yüzden o yönde de hiç tereddüt yaşamayın.
Tabii ki nedir? Bu maddi olarak biraz daha fazla oluyor. Hani neticede Almanya'da çalışan, Almanya'da kendini idame eden birisi tarafından yapılacak tercümeler ve kontrolleri. O yüzden maliyetler tabii ki biraz daha artacak ama sıkıntı değil. En azından kargo maliyetiniz olmayacak. Biz belgelerinizi bir şekilde ayda bir kere de olsa hep ulaştırdığımız için tercümeleri tercümanımıza göndereceğiz. Ona göre onları koordine edeceğiz. Yani o konuda da yine sizlere yardımcı olacağız. Maliyet açısından yardımcı olacağız. Bu tabii ki geçici çözüm. Kalıcı çözüm için burada sizlerin de desteğini istiyorum. Neticede bu listenin kalkmasına neden olan bazı işte dediğim gibi çekemeyenler, kıskananlar sürekli mail atmış, şikayet etmiş. İşte bazıları haksız rekabet diye tehdit etmiş. Yok dava açarız demiş. Şudur budur. Yok işte yapılan tercümeler çok hatalıydı vesaire vesaire diye listeyi kaldırtmışlar. Bu hepimizin zararına oldu. Şimdi bu listenin tekrar koyulması için, güncellenmesi için sizlerin de desteğinize ihtiyacımız var. Biz zaten ilgili amirlerle, memurlarla, kurumların ilgili birimleriyle görüşmeler yaptık, toplantılar da yaptık. Yine açık kapı bıraktılar bize. Hani daha önce de çünkü bunu yaşamıştık. Biz yöntemleri biliyoruz neticede ve özellikle böyle göç yasasının olduğu bir dönemde böyle bir listenin kaldırılması göç yasasını zaten tehlikeye sokuyor. Yani bir nebze. O yüzden dediğim gibi duyarlı arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Almanya'daki denklik kurumlarına yazmanız bir şey ifade etmez. Doğrudan Alman elçiliğine yazın. Deyin ki ya bu listeyi tekrar güncelleyin. Biz bu maliyetleri karşılayamıyoruz. Göç yasasının başarılı olmasını istiyorsanız bu listeyi tekrar güncelleyip yayına koyun diye Alman elçiliğine mail atmanızı tavsiye ederim. Mail adresini altta da görebilirsiniz. O mail adresine lütfen yazın. Türkçe veya Almanca hiç fark etmez. Yazın. Bir de olumlu taraftan da baskının çok olduğunu görürseler daha hızlı hareket ederler. Ama dediğim gibi zaten açık kapı bıraktılar. İnşallah tez zamanda bu listemiz güncellenecek ve ortak sorunumuz ortadan kalkacak. İnşallah bundan sonra da listede gerçekten tercümanlık yapabilecek kişiler yer alır. Çünkü Ankara dışındakiler için söylüyorum. Ankara'da zaten hep rüştünü ispat etmiş olan tercümanlar vardı. Ama Ankara'nın dışındakiler inanın bilmiyorum nasıl o listelere girdiler ettiler. Bazen görüyoruz. Ya en basit örnek, siz de artık Almancayı az çok biliyorsunuz bizi takip edenler. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin tercümesi bir kere karşılığı Almanca'da Republik Türkei veya hatta şimdi bir de güncellendi biliyorsunuz Dışişleri Bakanlık düzeyinde Republik Türkiye. Yani bu ikisi doğru ama halen tercümanlık eğitiminden geçmemiş, tezgahından geçmemiş olan kişiler Türkische Republik yazıyor. Bunu bir kere gördüğünüz zaman zaten kabul edilir bir tarafı yok bunun. Ama biz herkesi eleştirmek de istemiyoruz. Ancak tercümanlık bilmeyenler lütfen yapmasın bu işi. Biz tamam mesleki otoritemiz yok, bir birliğimiz yok maalesef ki bu işe çözüm getirsin. Meslek odamız olmadığı için Alman elçiliği de muhatap alabileceği yeri bulamıyor. Dolayısıyla diyor ki ben tamamen kaldırıyorum. İşte o yüzden buradan ilgili meslektaşlarıma da sesleniyorum. Zamanında biz çok söyledik. Meslek odası altında birleşelim diye ama maalesef bunu kimse ciddiye almadı.
Çünkü herkes kayıt dışı çalışmayı tercih ediyor. Kayıt dışı yaparsanız bu mesleğe işte geldiğimiz nokta budur. Yani gerçekten üzücü. Çünkü bu sektörde herhalde en kurumsal çalışan şirketlerden biriyiz biz. Sigortalı tercüman istihdam eden şirketlerden biriyiz biz. Ve Allah'ımıza şükür birçok başarılı işlere imza attık ve imza atmaya da devam edeceğiz. İnşallah imzamız yine Almanya'nın birçok eyaletinde geçerli olacak şekilde listemiz yakın zamanda güncellenir. Buna sizlerin de desteğini bekliyorum. Bu vesileyle şimdiden teşekkür ediyorum desteklerinizden ötürü. Allah'a emanet olun. Almanya'da inşallah görüşmek üzere diyorum.